Hadi, hadi. Önce beni babam durdurmuştu, şimdi de bu kumaş parçası durduruyor. Hayır! Kurtarın beni.
Gülbadan? Bu da ne şimdi? Birinin ona büyü yaptığına eminim. Kesin Zafer yaptı. Kesin onun işi bu.
Ama Zafer büyü yapmayı bilmez ki Alaaddin. Cinu'yu büyü yapsın diye onu zorlamış olmalı.
Allah'ım! Umarım Cinu da bir güvercine dönüşmemiştir.
Ama ben havada uçan şişko bir güvercin görmedim hiç.
Alaaddin, öğrenmemiz lazım. Yani Gülbadan'dan başka kimi güvercine dönüştürdüğünü bilmemiz gerekiyor.
Benim bin beş yüz yıllık tecrübeme dayanarak sarayda kalırsak hiçbir şeyi çözemeyiz diye düşünüyorum. Dışarı çıkıp bakmamız gerekiyor.
Çok doğru söylüyorsun. Yasemin, Cinimini, siz burada kalın. O belki buraya geri döner. Hadi gidelim.
Ama Alaaddin...
Yasemin, hemen döneceğim.
Hadi gidelim.
Ben buradayım Alaaddin. Lambanın içinde kapalı kaldım. Ne sana burada olduğumu söyleyebiliyorum, ne de o şeytan Zafer'i durdurmana yardım edebiliyorum. Allah'ım lütfen Zafer'in büyücü, büyücü Melike'ye ulaşmasına izin verme. Yoksa her şeyi mahvedecek.
<laughs> Bulutlardan kaçabilmem gerçekten çok iyi oldu. Yoksa kokok kokok ben de güvercine dönüşecektim.
Bulutların içindeki zehir bitene kadar saraydan çıkmasam iyi olacak. Eğer bana karşı çıkan ve dediklerimi yapmayan olursa da onları lamba cini gibi cezalandırırım. Cezalandırırım. Ayna beni büyücü Melike'ye götürecek nasıl olsa. Harika. <laughs>
Güllü!
Güllü, Güllü, Güllü bak gel hadi.
Güllü! Güllü dur! Güllü! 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 Güllü ağacın üstüne tünedi. Bakın oraya nasıl çıkacağız?
Efendim, Güllü artık bir güvercin oldu. Onu yem vererek kandırabiliriz.
Ha doğru. Güllü!
Güllü, Güllü, gel hadi Güllü, Güllü bak gel hadi.
Güllü! Gel gel hadi Güllü gel. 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 Hadi hadi gel gel Güllü. Gel bakalım.
Alaaddin, abi, Can.
Anlat Güllü, ne oldu? Söyle.
Lütfen, lütfen beni yalnız bırakın. Sevgilim bu halimi görse beni asla istemez. Hayatımın hiçbir manası kalmaz.
Güllü.
Kes şu acınmayı. Yani sevgili Güllü, buraya gelir misin lütfen? Gelir misin buraya? Ben sana altından bir kafes yapacağım, söz veriyorum bak sana. Hadi, hadi, hadi.
<laughs> O yok artık. <laughs>
Ah, bu insanlar yok mu? Güvercinlerin de hisleri var. Mesela gökyüzünde uçmayı çok severiz ve sizin oyuncağınız değiliz.
Sanki güvercin olarak doğmuş gibi konuşuyor adeta.
Ne diyebilirim ki? İyi ama bunlar da ne?
Alaaddin, ben bu bulutlar yüzünden güvercine döndüm.
Ne? Gökyüzünde normalden daha çok güvercin var şu an. Demek ki Güllü dışında başka insanlar da. Zafer.
Efendim, Zafer'i boş verin de Güllü'ye bakın, baksanıza.
Güllü, Güllü, Güllü.
Güllü, Güllü, Güllü.
Yine nasıl bir tehlikeyle karşı karşıyayız? Umarım Cino iyidir ve güvendedir.
Prensesim, sanırım Alaaddin haklı. Cino'nun kaybolmasının ve Güllü'nün güvercin olmasının arkasında kesin Zafer var.
Önce altın kule, sonra kar fırtınası, pis şeytan seni. Ve şimdi de sabrım artık tükenmeye başladı. Zafer'e gününü gösterme vakti geldi ve geçiyor. Bütün yaptıklarının cezasını çekmek zorunda. Zafer bugün mutlaka bedel ödeyecek.
Prensesim, prensesim, sinirle önemli bir karar vermezseniz çok daha iyi olur.
Hayır Cinimine. Bugün değil.
Prenses yalnız. Alaaddin de burada değil. Ya Zafer prensesi cin gibi yok ederse ne olacak? Allah'ım!
Hey, daha hızlı koş lütfen, yoksa sen de güvercine dönüşeceksin geri zekalı. Hadi ne duruyorsun?
Cumru, yüz elli yıllık tecrübeme göre savaş meydanından asla kaçılmaz. Bugün bu bulutlar konusunda mutlaka bir şey yapmalıyım. Ne yapmam lazım efendim?
Kes şu saçmalığı artık. Bulutlar bize değerse asıl o zaman ne yaparız bir düşünsene. Koş hadi.
Ama koşamıyorum, koşacak gücüm kalmadı. Çok yoruldum.
Çaça. Yere yatın.
Aa, ne yapıyorsunuz? Aa!
Yatın dedim.
İyi ama şimdi uyku zamanı değil ki.
Yerde olmamız daha iyi. Bulutlar yere kadar inemez. Böyle güvendeyiz. Oh. Geçti.
Cumru.
Güllü. Güllü, Güllü.
Ah, beni lanetlediler galiba, şu halime bak. Zavallı hasta babam da güvercine döndü.
Güllü hiç merak etme. Hepsi geçecek. Arkadaşlar, düşündüğümüzden çok daha ciddi bir sorunla karşı karşıyayız.
Çaça, Güllü'yü al ve saraya götür. Hadi. Cumru'yla ben de şehri dolaşacağız. Anneme bakmak istiyorum.
Tamamdır.
Hadi gidelim.
Güllü, sakın Cumru'ya yaptığın şeyi bana da yapmaya kalkma. Eğer yaparsan o zaman ben, yani benim ellerim çok temiz, bırak temiz kalsınlar. Eğer öyle bir şey olursa beni biliyorsun, sen ne yap?
İhtiyar bana bak. Hemen gidelim.
Ha, olur gidelim tamam.
Herkes şu evin içine girsin. Hadi çabuk olun, girin. Girin çabuk çabuk, hadi hadi acele edin. Bir kere yapılan bir hata affedilebilir. Ama Zafer sürekli olarak ülkemi ve halkımı zora sokuyor. Onu affetmeyeceğim. Anne?
Olamaz. Terliğim yırtıldı. Şuna bak. Ay. En iyisi pazara gidip tamir ettireyim. Burası neden bu kadar boş? Ne çok güvercin var. Kesin bir şeyler oluyor.
Allah'ım bırak terliği şimdi, hemen git buradan. Anne hadi git lütfen. Bulut çok yakınında anne. Kaç anne kaç.
Efendim, ya ona bir şey olursa?
Ben burada olduğum sürece ona hiçbir şey olmaz.
Kim itti beni?
Hayır! Kalkın lütfen. Şehrin tamamı zehirli bulutla kaplı. Bizim hemen saraya gitmemiz lazım.
Aman Allah'ım. Beni kimin kurtardığını gördün mü?
Şu an bunlar için hiç vaktimiz yok. Hadi gidelim. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.